Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Türkiye'den dünyaya nitelikli cam ihracatı yapan Emin Glass Trivela Spor'u sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Trendyol 1. Lig'de 17. haftada oynanan Amedspor-Ümraniyespor maçının sonucunu Furkan'la beraber özel olarak konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Önemli bir maç oynandı dün akşam Diyarbakır'da. Amedspor kendi evinde Ümraniyespor'u 2-0 mağlup ederek önemli bir 3 puan aldı ve Servet Hoca yönetiminde yenilgisizliğine devam etti. 3 galibiyet, 3 beraberlik, 12 puan oldu Servet Hoca.
Evet.
6 maçta 2 puan ortalaması. Gayet iyi başladı hoca, yani onu söyleyelim.
<laughs> Bizim haberi direkt söyledi sen dünkü paylaşımı.
Aynen öyle. Ümraniyespor'un da kötü gidişatı devam ediyor. Ümraniyespor küme düşme hattının sadece bir basamak üstünde ve
Ama playoff'ta da 3 puanlık fark bir maç.
orası öyle de ben Ümraniyespor yönetiminin işi tamamen bıraktığını düşünüyorum. Şu açıdan kaç hafta oldu Tuncay Hoca gideli? Maçlara hala Hüsamettin Balcı ile çıkıyorlar.
Aynen. Hüsam Hoca çıkıyor.
Yeni hoca gelmedi. Yani bu ligde bu sene bir hafta bile
Niye? Hüsamettin Hoca bal gibi hoca, soyadı gibi.
ona bir şey diyemem de hani yani daha tecrübeli bir hoca lazım. Şu açıdan Hüsamettin Hoca sonuçta teknik direktör olarak geçmiyor. Teknik sorumlu olarak geçiyor.
Aynen öyle. Tabii öyle zaten.
Bir de bu sene bir hafta bile kaybedemezsin. Bu seneki lig acayip zor bir lig.
Çok zor.
Ben hemen hatırlatmaları yapayım.
Sen hatırlatma yap, ardından girelim.
Tamamdır. İzleyicilerimiz ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar.com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videoları abone olmadan izleyen izleyicilerimizden ricamızdır. Kanalımıza abone olun. Videolarımıza da beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter ve Facebook'tan Spor Trivela hesaplarını takip edin diyelim. Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Ben de öncelikle videomuzu izleyen herkesten kanalımıza öncelikle abonelik, ardından bu videomuza beğeni, yorum ve özellikle Amedspor taraftarlarından rica ediyoruz. Bu videomuza yoğun bir şekilde süper teşekkür butonuyla destek olmalarını bekliyoruz. Onların desteğine ihtiyacımız var.
Rica ediyoruz.
Ayrıca lütfen sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Instagram, Twitter ve Facebook'tan bizleri takip edebilirsiniz diyelim.
Amedspor kazandı. Öncelikle Amedspor'un galibiyetini tebrik ediyorum. Biz pazar günü canlı yayın açtığımız zaman da bize çok sorulmuştu. Çünkü geçen hafta program yapamamıştık. Amedspor'u favori gördüğümüzü söylemiştik. Ve Amedspor'da beklediğimiz gibi bence çok çok rahat kazandı. Ben öyle düşünüyorum ki çok daha farklı bir maç olabilirdi. Yani 4-0, 5-0 gibi bir maç olabilirdi ama hem zeminin çok çok kötü olması, hakemin çok çok kötü olması ki hakemi ben hiç beğenmedim, onu da söyleyeyim. Amedspor'un skorunu 2-0'da tuttu. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Ümraniyespor bu sene deplasman maçlarında tamamen esir bir futbol oynuyor. Bak bu Hüsamettin Hoca ile alakası olan bir durum değil.
Tabii canım.
Urfa'ya kaybettiler, darmaduman oldular. Yine kaybettiler, birçok maç var. Bak hatta buradan bakalım. 9 maç, 3 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyet, 8 gol atarken 15 gol yiyen Ümraniyespor var. Bak bir maç Urfa maçı. Diğer maçları söyleyeceğim buradan. Zaten izleyenler hatırlayacaklar. Urfa'yı 3-1 kaybettiler. Kocaelispor maçı belki 1-0'da bitti ama çok farklı olacak bir maç. Acayip goller kaçırdı Kocaelispor. Bolu'ya darmaduman oldular. 3-0. Onun dışı aynen golü maç atıldı.
Golü maç atıldı o gün hatta.
Yani kaybettiği maçlarda dağılan Ümraniyespor var. Dünkü maça baktığımız zaman da oyun olarak ben pozitif bir futbol görmedim. Hatta zaten kaleye 6 tane şutları vardı. 4'ü isabetli oldu ama yeterli şutlar olmadı biliyorsun. Ki Veysel'in üstüne yani böyle net bir pozisyonda top gelmedi yani. Pozisyon olmadı.
Veysel mesela maça saçlarını Volkan Demirel gibi jöleleyerek çıkmıştı. Veysel'in saçının bozulmasına neden olacak bir pozisyon bile olmadı. Yani
Veysel Sapan mesela çok güven vermedi kalede vuruşlarıyla falan.
maça jilet gibi çıktı Veysel, jilet gibi bitirdi. Hani bu bile şunu gösteriyor: Ümraniyespor hiç tehdit edemedi. Zorlu ki Aslan Balongo ile Gradel sakatlanıp çıkmasına rağmen.
Ümraniyespor. Aynen. Mehmet Yeşil de sakatlanıp çıktı. Şimdi biz bunu paylaştık.
Bu maalesef.
Zemin kaynaklı diye. Bir Amedspor taraftarı yazmış ki Aslan Bolonga şeyden dolayı sakatlanmadı, darbeye bağlı. Aslında zaten sakatlanmasının en büyük nedeni birisi de zeminin ağır olması zaten.
Zemin çok kötü maalesef.
Zemin burada daha çok etkiliyor oyuncuyu.
Aynen.
Tamam oyuncu darbe yaptı ama zeminin azizliği daha çok büyük.
Doğru.
Biz de paylaştık. Çok kötü durumdaydı. Gradel yine zeminden dolayı. Mehmet Yeşil yine zeminden dolayı sakatlandı. Ben bu 3 oyuncuya da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sen öncelikle ilk 11'leri oku.
Tabii.
Ardından maça detaylı giriş yapalım. Detaylı bir şekilde yorumlayacağız. Konuşacağız maçın sonucunu.
Amedspor maça her zaman olduğu gibi Servet Hoca geldiğinden beri 4-1-4-1 sistemiyle başladı yine. Kalede Nurullah değil, Veysel oynadı. Veysel bu sene ligde ilk defa ligde oynadı.
Aynen.
Hem de 11'de başladı zaten doğal.
2 senedir ilk defa oynadı.
Aynen öyle.
Sağ bekte klasik Murat Uçar'la başladı Servet Hoca. Sol bekte de Ömer Bayram'la. Stoper hattında bu maçta bir değişiklik oldu. Veli'nin yanında Uğur Adem değil Mehmet Yeşil başladı. 6 numarada Sinan Kurt oynadı bu maçta. Sağ tarafta 4-1-4-1'de sağda Yılmaz, solda Gradel'le başladı Servet Hoca. Ortada da Traore ve Kasubiye ile ki Traore dönem dönem 10 numara gibi de oynadı maçın içinde. Bruno Lourenço yoktu bu maçta çünkü cezalıydı Portekizli futbolcu.
Aynen.
En uçta da klasik Aslan Balonga tercihiyle başladı hoca. Ümraniyespor'da bu maça 3-4-3 ya da
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
3-4-2-1 Hüsamettin Hoca'nın tercihi. Kalede Cihan oynadı her zaman olduğu gibi. Üçlü savunmada Furkan Apaydın, Burak Öksüz ve Gulumaç. Ki çok ilginç, bu üç oyuncu da solak.
Aynen.
3 defans oyuncusu da. Bu zaten büyük bir riskti bence, onu söyleyeyim öncelikle. Oğuz Yıldırım da yoktu. Sakatlığı var sağ bek Oğuz Yıldırım'ın. Dörtlünün solunda Atalay Babacan ki Atalay'ın yeri değil orası. Atalay merkez orta saha oyuncusu. Sağında Kavare ki Kavare stoper oyuncusu. Sağ hani dörtlünün sağında oynadı.
Bek oynadı.
Hatta açık gibi oynadı yani. 100 metreyi gidip gelme.
Evet, yer.
O da garip bir tercihti.
Aynen öyle.
Merkez orta sahada Enyel Hoti ile takımın yıllardır oynayan ismi Serkan Göksu. En ileri üçlüde de solda Beni, sağda Sebio Suku, en uçta da Georgi Minçev'le başladı Hüsamettin Hoca.
Aynen.
Ben hocanın büyük hatalar yaptığını düşünüyorum.
Hangi hocanın?
Hüsamettin Hoca'nın. Sen Diyarbakır gibi zorlu bir deplasmana geliyorsun, Amed deplasmanına.
Zemin de ağır.
3 tane sol ayaklı stoperle başlayıp üçlüyle başlıyorsun.
Sağ bekte de stoper Kavari oynatıyorsun bir de.
Sol bekte de 8 numara Atalay Babacan'ı oynatıyorsun.
Aynen. Atalay orta saha oyuncusu 10 numara ya.
Aynen, merkez orta saha oyuncusu. 8-10 oynuyor Atalay.
Peki kim yaptı bunları?
Hüsamettin Hoca.
<laughs> Aynen ya Hüsamettin hocam ne yapıyorsun Allah aşkına? Ben en çok da niye geliyorum? Sol ayaklı 3 tane stoperin oynamasını da geçiyorum. Dimitri Kavari'nin sağ bekte ne işi var ya?
Kavare zaten ağır bir oyuncu.
Ya Kavari zaten ağır bir oyuncu, bir de zemini ağır. Yani ben işte bazen şundan anlamıyorum. Bazen değil de hiçbir zaman anlamıyorum. Hocalara fırsat geliyor mesela, tamam mı? E sen kullanamıyorsun kardeşim.
Kullanamıyorlar.
Sonra diyorlar ki hocalarımıza şans verilmiyor. Sana şans veriliyor, akıl almaz tercihler yapıyorsun yani. Bak akıl almaz.
Maalesef.
Şimdi öncelikle Amedspor'un galibiyetini tebrik ediyorum. Ben geçen bir şey söylemiştim 2 hafta önce. Servet Hoca'nın en azından bu takımda bir ilk 11 oturttuğunu söylemiştim, hatırlıyor musun? Ama bu maçta biraz 11'i değiştirdi. Kasıbı 11'e girdi.
Neden acaba?
Sinan Kurt 11'e girdi. Veysel Sapan 11'e girdi. Mehmet Yeşil 11'e girdi. Herhalde Serkan'da bir sıkıntı vardı sakatlık olarak. Çünkü Serkan kadroda bile yoktu.
Evet, doğru.
Nurullah'ın performansından dolayı oynatmadığını düşünüyoruz zaten ki bu net, sakatlık durumu yok çünkü.
Uğur Adem noktasında Uğur Adem kötü oynamıyordu ama onu kesti. Onu anlayamadı.
Servet Hoca da iki tane sağ ayaklı stoperle başladı. Sol ayaksız stoperlerle başladı hani.
Evet. Aynen öyle. Ya ben o sol ayak sağ ayak noktasına bakmıyorum stoperde.
Ama sol ayaklı stoperle oynamak, oyun kurmakta büyük avantaj oluyor ya.
Ya yok ben çok öyle bakmıyorum.
Hani daha çabuk çıkıyor top savunmadan.
Ayağına hakimsen her türlü oynarsın yani.
Öyle mi diyorsun?
Bu futboldur.
Peki.
Aa, şeyde sana katılıyorum. Sol bekte sol ayakta oyuncu oynaması lazım.
Tabii canım.
Sağ bekte sağ bek gidip sol ayakta oyuncu oynarsa o da olmaz. Hani o yüzden mesela Dimitri Kavari sağ bek oynadı. Ne işi var Dimitri Kavari'nin sağ bekte? Ne işi var yani?
Oynamamalıydı. Aynen.
O yüzden çok ciddi hatalar. Şimdi Amedspor'la ilgili hocanın ilk 11 oturttuğunu söylemiştik. İşte Yılmaz Ceylan'ı hayata döndürdü ve takımın en değerli ismi haline getirdi demiştik ki dünkü maçta da gayet iyi oynadı zaten gördük.
İlk golün başlangıcında arttı.
Murat Uçar'ın performansı arttı. 2 golün asistini yaptı dün biliyorsun.
Doğru.
Bu da çok değerliydi. Şimdi Servet Hoca geldiği zaman da olumsuz düşündüğümüzü söylemiştik. Galiba sen de öyle söylemiştin. Ben de öyle söyledim. Şu anda hoca iyi gidiyor. Kötü gitmiyor. 3 maçta 9-12 puan aldı.
6'da 12.
2 nokta puan ortalaması yakaladı. Şu an iyi gidiyor.
Aynen.
Herhangi bir problem yok. Ama ben biraz da fikstürün de iyi geldiğini düşünüyorum ki çünkü biliyorsun Manisa maçında galibiyet bekliyorduk. Urfa maçında galibiyet bekliyorduk.
İçeride.
Bu maçta da galibiyet bekliyorduk. Program yapmadık ama dediğim gibi pazar günü canlı yayın yaptığımız zaman da bize çok sorulmuştu. Orada da söyledik. Ben biraz önce 1. Lig'de Iğdır'ı konuşurken Osman Hoca için konuştum. Burada da Ahmet için konuşacağım. Ahmet de çok zor bir fikstüre giriyor. Şimdi bir hafta ara var Christmas'tan dolayı, yılbaşından dolayı. Adana Spor maçından sonra Adana Spor, Ankaragücü, Karagümrük, İstanbulspor, Sakaryaspor, Kocaelispor, Bandırmaspor, Bolu maçına kadar. Çok zor bir fikstür var Amedspor'un. Şimdi zaten resmi olarak 13 Ocak'ta transferler başlayacak. 2 haftalık dilimi o 13 Ocak haftasını kimse kale almasın. Çünkü o maçların haftası ilk devre maçı.
Evet.
O yüzden zaten transferlerin oynayamaması normal bir durum. Amedspor'un çok kaliteli transferler yapması gerekiyor. Şimdi Christian Lovrich'in gol atması çok değerliydi. Lovric işte bu. Birebir de adam geçer. O vuruşları yapan bir oyuncu. Orada da zaten biraz talihsiz bir şekilde zaten oyuna girmiş oldu. Çünkü Gradel sakatlandı.
Gradel de kendini bir denedi ilk sakatlandıktan sonra ama devam edemedi.
Evet, devam edemedi maalesef. Tekrardan da 3 oyuncu için geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Tabii ki de.
Yani Lovric iyi bir oyuncu. Lovric'ten Amedspor tarafı, hoca Servet Çetin çok ciddi anlamda faydalanacak. Lovric iyi bir oyuncu. Yani herkesin içi rahat olsun. Lovric bunları yapacak, yapan bir oyuncu. Amedspor için önemli olan nokta devre arası kaliteli transferler gelmesi lazım. Gitmesi gereken oyuncuların da gitmesi gerekiyor. Dün Kasıbıyor çok kötüydü yine. Dayanamadı hoca zaten. İkinci yarıda hemen oyundan aldı. Ya olmuyor. Kasıbıyor ile olmaz. Çok söyledik.
Ümraniyespor'un da orta sahası çok zayıftı.
Aynen.
Kasubiye hani o yüzden Kötü oynaması Amedspor'u çok olumsuz etkilemedi. Çünkü Angel Hoti dışında Ümraniyespor'da dün pek mücadele eden bir oyuncu yoktu bence.
Ümraniyespor tehdit edemedi zaten hiç.
Hoti de zaten devreleri attı.
Çok sıradan bir oyuncu Hoti.
Sıradan bir oyuncu, katılıyorum ama dün iyi mücadele ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hani kapasitesinin üstüne çıkmaya çalıştı fakat oyuncu da o yok zaten. Hani o yüzden de onu gösteremedi.
Maalesef yok.
Kasubiye dün o yüzden çok sırıtmadı ya. Kötü oynadı da hani onun defoları çok ortaya çıkmadı. Çünkü rakibin kalitesi belli.
Aynen öyle.
Ümraniyespor'un malzemesi belli. Zaten Ümraniyespor'un merkez orta sahası çok zayıf.
Evet.
Serkan çok defansif bir oyuncu. Topla ilişkileri çok zayıf Serkan Göksu'nun.
Hı hı.
Hoti de zaten hani yabancı bir oyuncu ama yerli oyunculardan farkı yok yani baktığında.
Aynen öyle.
Ümraniyespor tamamen Beni ile Minçev'in ayağına bakıyor.
Evet.
Onlar durursa geçmiş olsun.
Ki Minçev de çok hani yeterli bir oyuncu değil yani.
Kötü başlamadı.
Belki bu sene kötü oynamıyor ama ya Minçev de öyle net bir golcü değil yani.
Aynen. Değil, doğru.
Ümraniyespor'un en büyük problemi o. Amedspor tarafıyla devam edecek olursak da Aslan Bolonga sakatlanınca Yakal girdi. Ya bu kadar mı kötü bir futbolcu olur ya? Bu kadar mı ya? Topla hiçbir alakası yok. Rakiple dövüşüyor. Yere düşüyor. Bu boksçu gibi, güreşçi gibi ya Yakal Taylan. Bir acayip yani. Ben çözemedim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu sezon başında konuştuk. Ben Berk İsmail'i alternatif tutardım diye. Vallahi Berk İsmail oynasa daha çok iş yapardı ya.
Ama o Berk İsmail kalmak istemedi ya.
Aynen. Yok yani kalmak istemedi de yani kalsa daha çok iş yapardı yani.
Hı.
Onu söylemek istiyorum. Çok bu kadar kötü bir futbolcu olamaz ya. Bak mesela Sinan Kurt dün iyi oynadı. Kötü oynamadı.
Sinan şey maçında da iyiydi. Çorum maçında girdikten sonra.
Aynen yani Sinan kötü oynamadı.
Orta sahayı topladı.
Ha, ben Sinan'ı yine tutmam takımda. Yine söylüyorum. Ama ya bir maç koydu bize yani, anladın mı? Dün mesela çok iyiydi. Ama Yakal'a kaç tane şans geldi kardeşim?
Sinan belki şöyle bir şey olabilir. 6 numarada oynayıp önündeki iki tane oyuncu çok iyi oyuncular olursa mücadele anlamında kurtarabilir.
Yok ben tutmam.
Ama Yakal zaten yetmiyor.
Yakal çok kötü durumda yani.
Yakal şu an zaten Batman'da Sarıyer'de falan da oynayamaz.
Yok Yakal şu anda Erzincanspor'un forveti olarak da oynayamaz.
Hani çıkmaya oynayan.
Playoff oynayan bir takım olarak olduğu için söylüyorum.
Yakal zaten 3. ligde de kendini ispat edemedi tam böyle hani %100.
Ya bir Bornova'da gol attı o kadar yani.
Aynen. Hani belki onun için buradan bir kiralık falan gitmek iyi olabilir.
Aziz Başkan'ın bir açıklaması vardı onunla ilgili. Biz hatta paylaşmıştık dün, bir Amedspor taraftarı da onu paylaştı sayfasında. O zaman bir açıklama yapmıştı. İşte biz 3. Ligde oynayan Umut Dilek'i almadık. Rodin Deprem'i işte almadık. İşte genç oğlan.
Rodincan.
Bornova'da gol kralı olmuş Yakal Taylan'ı aldık. İşte buradan artık siz karar verin hangisi iyi. Lan en kötüsü be. En kötüsü.
Umut Dilek ikinci lig için iyi olurdu. O da bu ligde olmaz zaten.
Olmazdı zaten.
Aynen tabii.
Ya ben ikincilikten bakarak konuşuyorum yani, anladın mı?
Tabii tabii.
Yani çok kötü durumda. Onun dışında baktığımız zaman da Murat Uçar'ın bence performansının artması çok değerli. Çünkü Murat Uçar
Takımın kötü olduğu dönemde de Murat Uçar kötü değildi ama.
ama beklediğimiz Murat Uçar değildi.
Tabii takımdan etkileniyordu ister istemez ama
Beklediğimiz Murat Uçar buydu zaten. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu takımın en büyük etkisi... Tamam ben yine aynısını söylüyorum. Amedspor'un bu kadrosunun yeterli olduğunu düşünmüyorum ama Ersun Yanal'ın takımın atıyorum belli bir şeyi varken onu aşağı çektiğini de görüyoruz.
hı hı.
Murat Uçar sahada yoktu.
Çünkü Murat Uçar'ın kalitesini biliyoruz.
Tabii.
Çıkar as yapar, işte şut çeker, araya atar falan bir şeyler yapar.
Murat bu ligin en iyi 5 sağ bekinden biri zaten.
Aslan Bolonga yine aynı şekilde özellikle. Bak bu oyuncuların performansı yukarıya çıktı. Bu oyuncuların performansı, yani neye gelmek istiyorum? Servet Hoca geldikten sonra idman metodu olarak, takımın çalışması olarak, fizik ve kondisyon olarak takıma bir şey kattığını görüyoruz. Ersun Yanal geldiği zaman da bu takım sürekli izin yapıyordu. Tabii ki takım bir türlü kendini toparlayamaz. Servet Hoca'nın bence böyle bir artısı da var. Oyuncuları da çalışma sistemi olarak, idman metodu olarak bir şeyler yaptığını görüyoruz yani.
Servet Hoca bir de ekstra oyuncular da kazandı Yılmaz Ceylan.
İşte.
Oyuncu kazandı yani ekstra.
Aynen öyle.
Çünkü Yılmaz sezon başı düşünülmeyen bir oyuncuydu yani.
Hı hı.
Servet Hoca geldiğinden beri iyi oynuyor. Dün de ilk golde Murat Uçar'a pası veren oyuncu asistten önce.
Biz zaten Yılmaz'ın kalması gerektiğini söylemiştik ama şöyle söylemiştim tabii ki. Ben en fazla alternatif olur demiştim ama şu anda hocası Servet Hoca 11'de şans verdi. Bunu da iyice üstüne koyarak gidiyor.
İyi oynuyor.
Bu çok değerli.
Evet, iyi kullanıyor yani. Gayet iyi kullanıyor. Çektar oyuna girmedi. Çektar veda turlarında artık herhalde ya.
Çektar gidiyor zaten. Çektar da gidecek. Yohan Kasıbı'ya da gidecek. Zaten özel haberlerini verdik. Hatta geçen haftada Çektar Orhan'ın Serik'te görüştüğünün özel haberini verdik. O yüzden Çektar Orhan zaten gidecek. Onu söyleyelim.
Peki Çektar seriye şu an en yakın seriye diyebilir miyiz yoksa?
Yok diyemeyiz. Birçok takımın radarı var. Şeyi var, ilgisi var daha doğrusu.
Şöyle Gökhan Karadeniz var ya Serik'te, ondan diyorum hani Çektar'da
Çektar ama çok farklı özellikli. Biraz daha dinamik.
ikisi de iyi 10 numaralar ikinci lig için.
Biraz yeri geldi mi kanat gibi de kullanabiliyorsun. Çektar'ın öyle bir artısı da var. Bakalım gidecek yani. Amedspor üzerinde bakacak olursak Çektar Orhan takımdan ayrılacak.
Nikola Senkulu da dün son 15 dakika kala oyuna girdi.
Mehmet Yeşil'in yerine girdi mecbur.
Evet. Hoca niye acaba orada Uğur Adem'i düşünmedi?
Sakatlandı çünkü Mehmet Yeşil. Bilmiyorum. Belki bir sakatlığı da olabilir veya bir hastalığı da olabilir. Gribal enfeksiyonu olabilir.
Ama grip olsa kulübeye almazlar ya.
Alır.
Bulaşıcı falan şimdi.
Yok öyle değil ya. Öyle ağır olarak değil yani, anladın mı?
Millet.
Ha, belli bir kırgınlığı vardır. Vücudunda bir ağrı vardır.
Acaba hoca N'Koudou'yu küstürmek istemedi mi?
Yok, Mehmet Yeşil sakatlandı diyorum.
Yok, şundan dolayı diyorum. Orada Uğur Adem'i almaz mıydı ilk tercih olarak?
Yok almazdı. İşte N'Koudou'yu aldı orada hoca. Ben diyorum ya bak.
Ama Servet Hoca geldiğinden beri N'Koudou'yla Kasubiye'yi silmiş gibiydi.
Uğur Adem'in bir sıkıntısı var ki oynamadı zaten.
Çektar'ı da.
Uğur Adem çünkü kötü oynamıyordu. Bak Nurullah kesse kötü oynuyor.
Nurullah formsuzdu, onu katılıyorum.
Kötü oynuyor. O yüzden hani oradaki kesme nedeni Uğur Adem'de bir sıkıntı var.
Amedspor kaleci alabilir. Nurullah kulübeye koyduysa hoca.
Alacak zaten. Kaleci alacaklar zaten.
Yerli mi alır yabancı mı?
Bilmiyorum ama bence yabancı almayacaklar. Yerli alacaklar. Çünkü zaten elindeki bazı yabancıları göndermeleri gerekiyor.
Kimleri gönderebilir Amedspor yabancı?
Kasıbı'ya gidiyor zaten.
Başka?
Onun dışında baktığımızda N'Koudou'nun gitme ihtimalini yine yüksek görüyorum biraz. Hani hoca belki orayı yerliyle kapatayım deyip belki yabancıyı oradan feragat edebilir diye düşünüyorum. Onun dışında gönderebileceği yabancı yok yani.
Şu an 7 yabancısı var Amedspor'un. Kaç yabancı alacak acaba? Hani ona göre
Şimdi bir tane alabiliyor zaten. iki tane gönderse 3'e çıkar.
evet.
3 tane de bence devre arası için elini bayağı kuvvetlendirir yani.
O iyi olur. Bence de güçlendirir kesinlikle.
Bence bu iyi.
Traore de kalır yani şu anki görünümde.
Hı hı.
Traore gitmez.
Şu an Traore zaten gitmez. Takımda en çok, yani Traore'nin de performansı çok çok iyi değil ama daha çok kötü olan noktada Kasıbı'ya gidecek zaten.
Peki Piyango Lorenzo'ya falan vurabilir mi? Öyle bir şey bekliyor musun?
Lorenzo cezalı olduğu için oynamadı. Onu söyleyelim.
Aynen, dün o yüzden yok.
Lorenzo'nun da performansı iyi değil ama işte bu kadar sezon başı aldığın oyuncuyu devre arası göndermen çok zor. Yani bu manevra yapman kolay olmuyor. Oyuncunun sözleşmesi var. Gönderirsen parasını vermek zorundasın. Bu oyuncuyu kim alacak? Oyuncu gitmek istemiyor. Zamanın dar bir kere. Yani çok ciddi anlamda devre arası daha çok mesai isteyen bir transfer süreci oluyor.
Tabii.
O yüzden çok kolay değil.
Ama Amedspor'un ne yapıp ne edip santrafor alması lazım.
Alacak zaten. %100 alması gerekiyor ki ben yani Aziz Elaldı Başkan varken yönetimin orada alternatif forvet olmamasını gerçekten anlayamamıştım yani.
Şart.
Ha bak işte Hasan Bolanga sakatlandığı zaman da kötü oyuncuya kalıyorsun.
Neyse ki ara girdi biraz en azından.
Bir hafta.
Hani Amedspor çünkü haftaya direkt maça çıksa artı bir hafta daha kazandılar en azından yani.
Evet.
Aradan dolayı 3 tane sakat verdiler ki özellikle Gradel'le Aslan Balanga çok kritik oyuncular.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Hadi Mehmet Yeşil'in yerini kapatabilirsin ama diğer iki oyuncu takımın en önemli oyuncuları. Gradel topu getiren oyuncu hep zaten.
Evet.
Bir de Amedspor dün neyse ki Ümraniyespor'la oynadı en azından hani bu sakatlıkları verdiği maçta. Ümraniyespor şu an çok kötü durumda.
Ümraniye çok kötü durumda. Bir de deplasmanda dediğimiz gibi çok çabuk kırılan bir takım. Amedspor'un şöyle bir artısı da oldu ayrıca biliyorsun. Diyarbakır Stadyumu'na dönünce tamam zemin hala kötü ama inşallah bir önce onu yaparlar artık.
Tabii.
Buradan İl Gençlik Spor Müdürlüğü'ne de söyleyelim artık. Çağrımız olsun. Bir an önce şu zemini düzelsinler. Manisa'yı, Urfa'yı, Ümraniye'yi geçtiler Diyarbakır Stadyumu'nda.
3'te 3 yaptı.
Ki Keçiörengücü maçında da tek kale oynamışlardı. Servet Hoca'nın ilk maçıydı biliyorsun.
Metin o gün çok iyi oynadı.
Berabere bitmişti maç.
Evet.
Yani Amedspor'un Diyarbakır Stadyumu'na dönmesi de takımıyla bütünleşmesi olarak, daha doğrusu taraftarıyla, yanlış söyledim. Gayet iyi oldu ama benim buradan taraftarda çağrım olsun. O stadı full doldurmaları gerekiyor.
Dün kaç bin vardı?
10 bin, 12 bin falandı yani 12 bin, 12 bin falandı.
Ha, öyle mi?
Az yani Amedspor. Amedspor'un full tribünlerini görmek istiyoruz biz ikinci ligdeki gibi. Taraftarların yoğun ilgi göstermesini istiyoruz.
Amedspor Passolig'de kaç bini buldu?
40 binlerde.
Var buldu mu?
Aynen. Zaten bulmuştu.
İyi gayet.
Bayağıdır 40 binde kaldı. Çok az.
Hmm,
Amedspor'un Passolig'inin 100 binlerde olması lazım. Camia büyük kulüp. Yani şu anda 4 büyüklerle taraftar kitlesi olarak kafa kafa gidebilecek bir taraftar kitlesi var. Yani çok erkenden 40 bini buldu, kaldı öyle.
doğru.
İlerlemedi yani. O yüzden taraftarların bence buna da biraz ilgi göstermesi gerekiyor. Hatta geçen de kulübün resmi sayfasından bir açıklama yapıldı. Öğrencilerle ilgili ücretsiz olarak yapılacağı, buradan da onu okuyayım. Üniversite öğrencisi olması lazım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle mi?
Buradan da bir bakalım.
Tabii.
Onunla ilgili okuyayım. Şimdi buradan bir daha tekrardan bakalım. Aynen öyle. Bir daha bakalım. Aynen. Kulübümüz tarafından yapılan çalışmalar sonucunda Dicle Üniversitesi'nde okuyan Amedsporlu öğrencilerimiz belli bir kontenjan dahilinde ama yani belli bir sayı var.
Ceylan AVM'deki Amedspor mağazamıza giderek öğrenci kimlik kartlarını gösterme halinde Passolig kartlarını ücretsiz olarak çıkartabilirler dediler.
Güzel.
Bu güzel bir şey. Yani Amedspor'un Passolig'inin de acilen artması gerekiyor. Bunu da söyleyeyim.
Aynen öyle. Artması lazım. Ümraniyespor'da hoca bekliyor musun arada?
Kesinlikle gelmesi gerekiyor. Hüsamettin Hoca'yla bu gemi yürümez. Yani Ümraniyespor'un acilen transfer ve hoca tercihi yapması gerekiyor. Transfer derken neyi söylüyorum? 13 Ocak itibarıyla Ümraniyespor'un kaliteli transferler alması lazım. Piyango vurabilir. Deplasmanda 9 maçta dediğim gibi sadece 3 galibiyet aldı. Bir beraberlik, 5 mağlubiyet. Yani neredeyse maç başına 2 gole yakın gol yiyen bir Ümraniyespor var. Yani deplasmanlar da dağılıyor. Bak takım dağılıyor.
Zaten Ümraniyespor'un iç saha avantajı da yok.
Yani kaybedebilirsin deplasmanda, anlıyorum. Ama dağılarak kaybediyor.
Tabii.
Urfa'ya dağıldı ilk yarıdan. Ahmet'e dağıldın ilk yarıdan. Urfa maçı 5-6-1 biterdi. Bu maç 4-5-0 biterdi.
Bu maçta mesela Amedspor'un final paslarını yapamadığı anlar var. Orada fark açılabilirdi rahat.
Evet.
Son toplarda.
Mesela bu benim kendi görüşüm. Aslan Balonga eğer sakatlanmasaydı bu maçta gol atardı.
Bence de.
3-4-0, 5-0 biterdi bu maç.
Aynen. Tam onluk bir ortam vardı, katılıyorum. Yakal onu kullanamadı ama hatta daha maç 6. dakikada falan dün 2-0 olabilirdi yani.
Aynen. Mesela diyorlar işte gençlerimize şans gelmiyor. İşte gelmiş sana, yakal, göster kendini. Sadece bugün de gelmedi. Yani dün de gelmedi. Daha önce de geldi, sen oynadın.
Evet. Kullanamıyor.
Değerlendir. Aranan forvet ol Türkiye'de. Gençsin daha. Yerlisin. Avantajın da yüksek. Ve Türkiye'de ciddi bir problem var şu anda. Bak bir tane genç oyuncumuz kendini parlatsın.
Forvet yok şu an.
Milli takıma kadar gider bak. Bu kadar. Ama yok. Elinize fırsat geliyor. Değerlendiremiyorsunuz. Bir de buradan Amedspor'la ilgili şunu da söyleyeyim. Taraftarla ilgili, taraftar diyorum, hakemle ilgili. Hakem çok çok kötüydü. Ümraniyesporlu oyuncuların ilk yarıda kaç tane, yani birden fazla dirsekle müdahalesi oldu. Ya bırak kartı martı, hakem faul vermeye tereddüt etti.
Murat Uçar'ın bir tane çok net elle oynadığı pozisyon var. O da hakemin gözünün <laughs> önünde onu gördü.
Aynen. Ya normal o kadar da yani
Ümraniye frikik kullanmayacaktı o hani verse.
Ümraniyespor'un o kadar hareketini vermeyince onu da veremedi.
Aynen.
Hepsini ver. Bak hepsini ver.
Çok kötüydü hakem.
Ümraniyesporlu oyuncunun yaptığını da ver. Başka takımın oyuncusu yapıyorsa Amedspor oyuncu eline de çarptıysa ver. Ama hakem net olarak ilk yarıda Amedspor'un lehine verilmesi gereken faulleri görmedi. Dirsek müdahalesi Ümraniyespor oyuncular çok sert oynadı.
Evet.
Hakem göremedi. Zeminde zaten cabası oldu biliyorsun. Onu da söyleyelim. Yani bu zeminin acilen halledilmesi gerektiğini düşünüyorum. Peki sen kimi Amedspor üzerinde bu maça baktığında iyi buldun performans olarak? Bir de sen Amedspor'un benim bahsetmiş olduğum önümüzdeki maçlarla ilgili, fikstürüyle ilgili neler düşünüyorsun?
Murat Uçar bence maçın yıldızıydı. Çok iyi oynadı dün akşam. Fikstür için de şöyle düşünüyorum. Zaten tüm takımlar bu sene kötü takım yok ligde yani. Hani bir iki takım dışında Adanaspor bile şu an canlanabilir.
Malatya dışında zaten net maç yok.
Ama Amedspor mesela bak 4 maçında güzel fikstüre düştü. Manisa, Urfa, Çorum, Ümraniye. Şimdi bir böyle maçlar var. Bir de arkasından bahsettiğim Adanaspor'dan sonra Ankaragücü, Karagümrük, İstanbulspor, Sakarya, Kocaeli. Ki Sakarya maçı da 2 Şubat'ta oynanılacak. Transferler yapılmış olacak.
Tabii.
Sakaryaspor belki biraz daha yapacağı tabii transfer. Amedspor da yapacak. O da ayrı bir nokta.
Karagümrük maçından itibaren yeni transferlerini oynatabiliyorsun.
Aynen. Yani zorlu maçlar var. Amedspor'un aslında avantajlarından birisi de şu. Ankaragücü ve Karagümrük maçlarını arka arkaya içeride oynaması lazım. Oynaması.
Karagümrük maçı da ikinci yarının ilk maçı.
İkinci devrenin ilk maçı zaten aynen. İlk devredeki maç 0-0 bitmişti İstanbul'da.
Ankaragücü maçı da ilk yarının son maçı.
Evet.
Vallahi bakalım. Ya bu ligde bu sene kolay maç yok. Yani şimdi Manisa'yı yendi Amedspor eyvallah ama Manisa da gitti Ankaragücü'nü deplasmanda yendi.
Hı hı.
Ya bu sene ligde kolay maç yok. Malatya maçı dışında.
Aynen öyle.
Birinci ligde puan aslanın ağzında değil midesinde resmen.
Kesinlikle.
Elini sokup içeriden alman lazım o puanları.
Servet Hoca bir takıma hava getirdi. Bir şey kattı.
Tabii Servet Hoca bir de daha aç bir hoca. Kendini göstermek istiyor.
Evet.
Çünkü sadece Sivasspor'da çalıştı. Ersun Hoca zaten 10 yıldır formsuzdu.
O hoca bir de zaten oyuncularla da kapıştı.
Maalesef.
Yani iletişimi iyi değildi.
Doğru. Taraftarlarla da en son kavga etti.
Aynen.
O da
Hasan Bolongo ile zaten tartışması olduğu söylenmişti. Çektar'la olduğu söylenmişti. Servet Hoca'nın oyuncularla iletişiminin de ben iyi olduğunu düşünüyorum. Ha biz yapamayacağını söyledik. Bakalım hoca bizi yanıltacak mı? Şu anda yanıltıyor zaten. İyi gidiyor. Ama yine dediğimiz gibi mesela Amedspor örnek veriyorum. Adanaspor maçı kaybetsin. Urfa maçını kazansın. 24 yapar. Yani ne oluyor?
tabii.
Düşme hattıyla hemen bir puana düşüyor. O yüzden önündeki 5 maç çok kritik Amedspor'un.
Çok kaygan bir zemin var.
Evet, devre arasına da yani o transfer sürecinde de iyi transferler yapması gerektiğini düşünüyoruz. Zaten çok ciddi anlamda sirkülasyon olacaktır. Ben tekrardan Amedspor'un galibiyetini tebrik ediyorum. İzleyen herkesten de özellikle rica ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Ardından bu videomuza beğeni, yorum ve özellikle tüm Amedspor taraftarlarından bu videomuza süper teşekkür butonuyla da destek olmalarını bekliyoruz. Dün mesela yapacağımız programların yayınını paylaştık. YouTube'da da paylaşıyoruz. Topluluk kısmından paylaştık. Bir izleyicimiz yazmış ki bu Amed sevdanız nereden geliyor? Anadolu kulüpleri niye yapmıyorsunuz? Ya bir kere zaten yapılan programlarda Bursa ile Kocaeli yayınları var. Anadolu'da kim konuşuyor bu takımları özel program olarak yarım saatin 40 dakikasını veriyor? Bir kere zaten yazdığıyla kendisi çelişmiş. Orada Anadolu kulübü var zaten. Bursa ile Ankaragücü var. Bursaspor'la Kocaelispor var. Pardon, Ankaragücü dedim. Yani biz yayınlarımızda her zaman kendi görüşlerimizde hangi yayını yapacaksak bunları yapmaya devam edeceğiz. Onu da söyleyelim. Ben tekrardan da Amedspor'un galibiyetini tebrik ediyorum.
Tabii ki de Amedspor'u kutluyoruz. Ümraniyespor'un da çok ciddi hamlelere ihtiyacı var. Yoksa küme düşebilir, düşme tehlikesi çok yüksek olur.
Tabii her şey olabilir. Piyango vurabilir.
Bakalım hayırlısı olsun iki takım için de. İki takıma da önümüzdeki süreçte başarılar dileyelim.
Hı hı. Evet, başa dileklerimizi iletelim.
Sana da teşekkür edelim.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
İki tarafa da selamlarımızı da yollayalım. Bize destek veren tüm izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.